Şehitler meselesinde hatam büyüktür. Lakin Sencer'in canı mevzu bahisti. Sırf onu muhafaza etmek için terk ettim orayı. Şimdi bana ne itimat eder ne de öfkesi diner.
Aydoğdu hepimizin canının bir parçasıydı. Sen de Sencer'in acısını, öfkesini anlayasın. Ağabeyisin sen. Bir müddet müsamaha gösteresin. Elbet öfkesi dinecektir.
Kahrolsun bunu yapan zalimler!
Kanımıza kan isteriz.
Gitti dağ gibi Aydoğdu. Gitti dağ gibi Aydoğdu.
Melik Hazretleri, Ayaz'dan sonra Aydoğdu da şehit oldu. Daha ne kadar şehit vereceğiz düşmanlara? Siz koca Selçuklu melikisiniz. Gücünüz yetmez mi Şelemzar'ı almaya? Kanımızı daha ne kadar yerde koyacaksınız?
Alplar, bu obanın canı benim canımdır. Bu obanın kanı benim kanımdır. Canımızı alanların canını almak, kanımızı dökenlerin de kanını dökmek boynumuzun borcudur. Gayrı herkes bilsin ki Şelemzar'ı alamazsam bastığım toprak haram olsun.
İntikamımızı yerde koyarsam Kara Polat öz kılıcım haram olsun. Sözümü tutmadan buraya geri dönersem ak otağım haram olsun. Melikliğimin gereğini yerine getiremezsem anamdan emdiğim süt de atamdan aldığım kan da haram olsun. Öz kılıcımla düşmanın kellesini devirmezsem bu gök pusat bedenime girsin, kızıl kanıma bulanıp çıksın.
Gök girsin kızıl çıksın, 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 gök girsin kızıl çıksın.